Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam buğday unundan pide yaptım. Bunun tarifini paylaşıyor olacağım. Yapımı oldukça kolay olan bu Ramazan pidesi gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz pidenin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Pidemizi mayalı bir hamurla yapacağız. Yoğurma kasesinin içerisine iki su bardağı tam buğday ununu koyuyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket mayayı ekliyorum. Kuru malzemeleri spatula yardımıyla şöyle bir karıştırıyorum. Bu hamurumuzu yoğururken elimizle yoğurma işlemi yapmayacağız. Bütün yoğurma işlemini spatula ile başlayacağız, spatula ile bitireceğiz. Kuru malzemelerin hepsini şöyle bir karıştırdım. Tarifimde bir buçuk su bardağı ılık su kullandım. Hamurun suyunu eklerken yavaş yavaş kontrollü olacak şekilde eklemeye özen gösterin. Suyun bir kısmını koyuyorum, karıştırıyorum, daha sonra ekleme yapıyorum. Oldukça yumuşak, ele yapışan, çok akışkan hamur elde edeceğiz. O yüzden sizler de bu aşamada suyunuzu eklerken kontrollü olarak ekleyin. Çeyrek çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Hamurun yumuşaklığına göre su takviyesi yapacağım. Daha önce bir su bardağı kullanmıştık. Şimdi yarım su bardağı daha ılık su kullanıyorum. Suyunuzun kesinlikle ılık olduğundan emin olun. Aksi halde mayanız aktifleşmez. beş dakika boyunca özlü bir hamur elde edinceye kadar spatula ile hamuru karıştırarak yoğuruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Hamurumuzu beş dakika boyunca spatula yardımıyla karıştırdık. Kıvamının tam olarak böyle olması gerekiyor. Oldukça yumuşak, ele yapışıyor, biraz da akışkan. Bu sayede çok yumuşak Ramazan pidesi elde edeceğiz.
Yoğurma kasesinin etrafını şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra sıvı yağından yardım alarak spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Hamuru elimle şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra kasenin üzerine kapatıyorum. Bu aşamada hamurunuzun hava almamasına özen gösterin. Üzerini bezle örterek bir saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Bir saatin sonunda hamurumuzun üzerini açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuzun mayası gerçekten çok güzel gelmiş. Kapağını açıyorum. Kesme tartıyla hamurun etrafını şöyle bir toparlıyorum. Hamurumuz çok yapışkan olduğu için spatulanızı unlayabilirsiniz. Daha sonra tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Üzerine biraz un serpiştiriyorum. Burada spatula yardımıyla hamuru biraz toparlayacağım. Tabii ki undan biraz takviye alıyorum. Oldukça yumuşak bir hamur. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamuru güzel bir şekilde toparladım. Rulo şeklini veriyorum. Rulo şeklini verdikten sonra artık pidemize şekil vereceğiz ama etrafındaki unları kesme tartıyla temizliyoruz. Rulo şeklini vermiş olduğum hamuru parmaklarımla biraz genişletiyorum. Bu aşamada çok fazla genişletmenize gerek yok. Tepsinin içerisine koyduğumuz zaman aynı işlemi tekrarlayacağız. Pidemizi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine çapraz olacak şekilde yerleştiriyorum. Hamurun kenarlarını, sağını solunu elimle bastırarak şöyle bir toparlıyorum.
Ramazan pidemiz ilk şeklini aldı. Üzerini kapatıyorum. on beş dakika boyunca tepsi mayasının gelmesini bekliyorum. on beş dakikanın sonunda üzerini açıyorum. Bir adet tam yumurtanın sarısını beyazından ayırmadan alıyorum. İçerisine biraz sıvı yağ koyuyorum. Fırça yardımıyla bunları güzelce karıştırıyorum. Yumurtanın ilk önce yarısını pidenin üzerine sürüyorum. Hepsini ilk etapta kullanmayacağız. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Pidemize Ramazan pidesi şeklini veriyoruz. Kenar kısımlarına parmaklarımla bastırarak iz yapıyorum. Daha sonra orta kısmını da baklava dilimi olacak şekilde bastırıyorum. Böyle iz yapıyorum. Tabii ki sizler istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. İz yapma işini de bitirdikten sonra pidenin sağını solunu çekerek biraz daha genişletiyorum. Kalan yumurtanın hepsini üzerine sürüyorum. Lezzetine lezzet katmak için, daha hoş gözükmesi için üzerine biraz susam serpiştiriyorum. Daha sonra her dilimin üzerine de biraz çörek otu serpiştiriyorum. Bu arada fırınımızı da yüz seksen derece alt üst ayara açtık. Pidemizi daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda pişireceğiz. Hazırladığımız Ramazan pidesini sıcak fırınımıza götürüyoruz. otuz beş dakika boyunca kontrollü bir şekilde nar gibi kızarıncaya kadar pişirdik. Fırından çıkartır çıkartmaz üzerini kapatıyorum. Böyle daha yumuşak pide elde etmiş olacağız. on dakikanın sonunda üzerini açıyorum. Oldukça yumuşak, gerçekten çok da güzel pide elde ettik. Pidenizi istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Ben dilim dilim keserek servis etmeyi tercih ettim. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım.
Oldukça sağlıklı, tadına doyamayacağınız tam buğday unundan uzun bir Ramazan pidesi elde ettik. İç dokusuna bakar mısınız? Muhteşem oldu. Tarifimde kullanmış olduğum ölçüler tam ölçülüdür ve garantilidir. Bu pideyi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Üstelik gerçekten çok da lezzetli oluyor. Bu Ramazan pidesini yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bambaşka leziz ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.